Herkese merhaba gençler, hanımlar ve beyler. Geçenlerde bir yorum okudum. Hep diyor beyler diyorsunuz diyor bir hanım izleyicimiz. O yüzden gençler, hanımlar, beyler ve bizi seyreden küçük çocuklar. Hepinize merhabalar.
Genç kararlar.
<laughs> Küçük çocukların izlemesini pek tavsiye etmiyorum. Çünkü çok fazla küfür ediyoruz oyunun heyecanıyla, şunda buyla.
Aşağıda taret var.
Lütfen. O yüzden şey yapın. Raid atacağız. Bu evi raidleyeceğiz. Yanında yine Şahin var. İyi seyirler. Oho, iyi seyirler beyler ve hanımlar ve genç çocuklar. Öpüyorum sizi. Hadi bakalım. Evet Şahin, planımız nedir? Şahin bu ne?
Taretin mermisini bitirmek.
Şahin bu ne?
O balona sıkan bomba.
Bomba vay anasını sayın seyirciler. Taletin mermisini mi sileceğiz? Benim işim abi.
Hı?
Bana bırak. Bana bırak. Nerede taleti ilk önce gör. Yok yok, bana bırak. <laughs> Sen bu taleti. <laughs>
Senin işin.
Bitirdi beni ya.
Oğlum oradan nasıl vuruyorsun bana ya sen? Senin işin değil miymiş?
Benim işim değilmiş kanka. Bu tür şeyleri
Bana şey versene bir tane bandaj.
Al. Yok kanka, bu çok mantıklı görünüyor. Sen orayı aç ya. Bunlar ne oğlum? Millet neler yapıyor ya? Bununla ne yapıyorlar? Yağ mı elde ediyorlar?
Elektrik. Kime vuruyor? Birine vuruyor aşağıda.
Sanırsam sanır. Sen nereye gidiyorsun oğlum?
Şurada bir açılı kapan oda var. Onu da aç.
Aç kanka.
Tertemiz olur.
Ses mi alıyor? Evet, biri bize sıkıyor kanka. Kanka helikopterle gelmiş bana sıkıyor.
Terbiyesiz.
Geldiler, alo. 220'deler.
Ben düştüm. Amına kodumun seçili patlamadı. Patlamadı. Yukarı çıkarken seçil.
Alo, öleceğim. Öleceğim. Alo.
Ölmemelisin.
Kanka hemen evin arkasındalar. Ve şırıngam bitti. <laughs> Geliyorlar eve doğru. Gelemezler gerçi. Taret var. Geldiler. Abi öleceğim. Alo. Bana şırınga at. Ha düştüm. Beni kaldırman lazım. Çabuk. Çok ani geldiler ya helikopterle.
Nereden sıkıyor lan?
Şeydeler. Yan tarafta.
Taret onlara vurmuyor mu? Ha, ev onların. İşler değişti. Geldi. Abi nereden sıkıyor?
Düştü bu.
Aşağı ineyim mi?
İnme. Şu dışarıdakileri düşürmemiz lazım. Düştü, bu da düştü.
Bu da sıkıyor. Beni düşürdü. Evden geleceğim. Nasıl geleceğim bilmiyorum ama.
Kapağını da yukarı gelmesinler diye patlat.
Tamam. Tamam. Geldim.
Gözükmeden üstüne al.
Sen bak.
Bakıyorum.
Şırınga lazım.
Şırınga yok.
Kanka canımı doldurmam lazım. Vurdum bir tane.
Düştü düştü o. Yerde yat.
Benim şırınga almam lazım. Beni koru da şırınga alayım.
Gir. Yürü.
Uy, bunda roket moket var.
Al.
Yanıcıyla gelmiş bu.
Terbiyesiz.
Oraya atsana. Şu C4 at şunu kapıya. Ay, kapatamasınlar.
Burada şey var. M2 falan var burada.
Tamam. Dur M2'yi alayım.
Aldım.
Aa, ben alsaydım lan. Neyse tamam.
Al al.
At at at. Bir daha at C4.
Çekil.
Gel. Tamam.
Al şırınga.
Hava kararıyor.
Gel yukarı.
Niye yukarı? Adam var.
Öldür adamı. Şu yatağı kırsan yatağı.
Neyle? Bir şey yok ki. M2 ile mi kırayım? Yo ama mermi çok.
Vurayım. Al al al.
Abi
Al susturacağım.
abi susturucu da M2 çok fazla şey olur.
Ne olur?
Mermi yazık, günah mermi amına koyayım.
Kır da adamlar doğmasın burada. Onu diyorum.
Orada yok mu balta malta bir şey?
Sen be aşağı insene abi. Aşağı in. Aha taret var lan. Tareti alayım da.
Var var da.
Şunu da alayım. Şunu da alayım. Şuradan almam gerekenleri alıp eve bir götürsem aslında kan.
Adam doğdu.
Tamam öldür. Tamam abi devam edelim. Tamam şunu da kır. Şunu da kır.
İçerideki tareti bitirseydik. Ortadaki şimdi rahat rahat devam edecektik.
Aha adam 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 nerede ne?
Düşme düşme.
Nerede nerede nerede?
Aşağıdan sıkıyor.
Hayır canım ne aşağısı? Yukarıdan sıktı kanka. Ha aşağıdan mı sıkıyor?
Burada oğlum işte adam. Bir yukarı çıksana yukarı. Bakıyorum şu şey kırsana.
Ne? Tamam kırıyorum.
Yatağı, büyük yatağı. Kır.
Kırdım abi.
Tamam.
Göremiyorum ki herifi amına koyayım. Görsem vuracağım da.
Gidiyor gidiyor geliyor ya.
Şu üstümü bir eve götürsem aslında.
Roket atar var mı üstünde?
Roket atar yok. Roket var sadece. Yanıcı atabilirdik aslında oraya.
Gel beraber çıkarsak birimiz düşer birimiz kaldırırız.
Ben çıkıyorum o zaman.
Gel tamam bekliyorum.
Çıktım. Gel eve gidelim bir. Arkada yanında bekliyorlarmış ya.
AK var oğlum burada bir sürü işte.
Tamam tamam dur. Ama dışarıdaki loot'u almasınlar oğlum. Dışarıda benim loot var ya inanılmaz. Roketler moketler.
Düştü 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 bir daha. Git tutla şunları yürü.
Oğlum görmüyorum ki.
Çıplakken git tutla.
Hiçbir şey görmüyorum şu an.
Ben ışık tutacağım sana.
Tut.
Gördün mü bak gördün lootları.
Ha.
Al şunları.
Heh, şimdi gördüm. Bir şey yok ki bunda.
Al ben bakıyorum.
Aha roket atar.
Al al al. Al şunları da.
Ha, şu benim loot'u, benim loot önemli. Tut beni. Tut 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 tut. Şu galiba benim loot. Evet. Yok bu başkası. Bunları bir toplayalım abi.
Sen şurada bir yere düştü. Aa burada senin loot.
Tamam. Sen etrafa bak. Etrafa bak.
Bakıyorum al sen.
Hepsini alamam. Hepsini alamayacağım.
Tamam. İşim bitince bak sağa sola bak da ben de alayım.
Gidip geliyorum. Gidip geliyorum. Tamam gidip geliyorum ya dur.
Gitme işte ben de alayım beraber gidelim onu diyorum.
Aldın mı?
Aldım.
Tamam. Hadi devam edelim. Şey. Al, bir sürü mermi var oğlum.
Var mı mermi?
Koydum buraya. Hadi hadi gidelim. Bunlar çıkmış mı lan?
Tamam buldum. Yataklarını kırdık ya. Neredesin sen?
Aşağıda evin içindeyim, gel. Mi? Yana bir şey kırıldı.
Ben kırmadım da ben bu merdivenden niye çıkamıyorum? Kendi attığım merdivenden.
Çıkamadın mı? Bunlar helikopterle geldi biliyor musun? Evet, görmüyor ki.
Yatak sürelerindeler mi acaba?
Çıkmış da olabilirler.
Hadi ya amına koyayım. Ha?
Ha, yandı. Lan bir taret daha varmış ya la.
<laughs>
Burada mı?
He?
Dışarıdayım. Lootumu alabilir miyim?
Nasıl indin oğlum oraya?
Alamam. Dışarıdan indim.
Taret nerede?
Taret şu tarafta. Oraya da bir taret atsak mı ya? Aha, adam sesi. Sen misin lan?
Ben yürüdüm. Vay seni yapan seçil. Hem şu üstünü bırakıp hem de o seçileri alsana.
Nereden alayım? Nasıl çıkayım? Şuradan çıkayım.
Onu sikeyim.
Bekle, raid'e devam etme.
Etmiyor etmiyor, kapıya bak sadece.
Ha.
Gel gel.
Nereye atayım seçini?
Şunun üstüne baksana şunu.
Neyin?
Şunu.
Oh my god.
Onu al. Alabildiğini al.
Şşş.
Öylesine bakayım dedim biliyor musun? Dur bakayım ya.
Tamam. Buraya mı atıyorsun?
Şu kapıyı at, şey var yalnız. Shotgun var, dikkat et.
Şuraya mı?
Ha, orada kapı var ya işte, kapıyı at.
Tamam. Ay çok kötü attım.
Yanları HQ bunun ya. Tamam.
Yuh.
Şu HQ'ya direkt 8 tane atsak mı? Lan kapı dolandıracak mı? O ne oğlum, sen kaç tane sıçrattın buna ya?
Al sen şunları ya.
<laughs>
Sıçam. Bence C4 at direkt içerideyiz şuna ya.
Vallahi atacağız da dur bakayım bu. Şuradan geliyor. Şu anda baksana bir alttan. Şu anda olduğum yerde kapı var mı? Şu kapı değil mi? Şu kapıda şu anda.
Evet.
1, 2, 2 kapı var en fazla ya. 4 C4 yapar da.
İşte duvar atalım işte. Ben de onu söylüyorum.
Duvara atsak 8 C4 gidecek. Kapıya 4 C4. Ondan sonra kapı çıkar mı acaba?
Yukarı. Yukarı da mı EQ?
Yukarı şeydir ya baksana tahta mahta biraz.
Şunları da mı eve bırakıp gelsem ya? Neyse oynayalım.
Dur bakalım müdürümü.
Aman. Aa, kapı açık, kapı açık, kapı açık. Bir tanesi kapı açık. Onu patlatalım.
Açık da şu şart.
Shotgun ateş et abi. Yok mu patlayıcı? Ha tamam.
Tamam bu kadar. Kaç tane koydun?
Ay. Oh çok şükür.
Amına koydu.
Ne yapıyorsun lan?
Roket attı.
Hiçbir şey olmadı.
Şey ya. Yüksek hızlı ya fazla hasar vermez.
Tamam.
Dikkat et.
Fuck! Korktum. Dikkat etmedi de buradan geçemeyiz ama.
Oradan geçemez diyor. Bir çekil bakayım bir.
Dikkat et, pap var.
Biliyorum bir kapıya bakacağım.
Dur şu papı bitireyim. Çekil çekil, ben şu papı vurayım, kırayım.
Vuramazsın ki oradan. Sana vurur.
<sighs> Sıçam ya.
Çekil ya çekil şuraya atıyorum amına koyayım.
Ha, şuradan girecektik 8 taneyle.
<coughs> Ya dedim başka kapı yoksa. Bir tane daha açak diye. Oradan baktık o varmış.
Lan başka yatağı yokmuş lan.
Yüksek ihtimal. Dur bakayım.
Bir tane kalmış.
Kaç canı kaldı?
59 CS şılat. Oo tamam.
Al.
İtemler. Buraya koymuş adamlar itemlerini. Ha, roket C4'ler burada. Ben şu hiçbir şeye dokunmadı. Hepsini göstereyim ben bir.
Ben bakıyorum sadece. Almıyorum. Ne yapmış ama?
Aa, içeride adam yatıyor. Dur.
Adı ne? Adı ne onun? Bak onlar 4-5 kişi oynuyor ha.
Alıştık artık amına koyayım.
O dışarıda öldürdüğümüz 3 kişiyle bu isim farklı.
Dur şimdi şu baştan göstereyim. Bu var abiler. Bu var abiler. Bunun çorba mı lan bu, ne mi amına? Var. Bu var.
<laughs>
Var. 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 Uuu, 3 tane roket acaba dolu mu? Ha, bir tane roket atar var. Var.
Dolap, aa dolap buradaymış.
Tamam. Sonra şu var.
Yetkiyi sıfırladım, yetki aldım.
Şu var. Bende yetki yok. Tekrar alacağım o zaman. Şu var.
Şurada bir kapı vardı. Nerede o?
Giremiyorum içeriye buradan. Niye giremiyorum? Var. Var oğlum, zengin olduk oğlum. Çokmuş lan bunların itemleri.
Bunlar 4-5 kişi oynuyor gene ya.
Satanist pezevenkler. Kutulara baksana.
O kutunun aynasından Gökbek dar.
O da satanist amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Tamam beyler, burası çok güzel loot çıktı. Öbür tarafa da devam edeceğiz değil mi?
Öbür taraf?
O ilk girdiğimiz yer.
He, gel açalım.
Orayı da açalım.
Gel gel orada gel.
Oraya da bakalım. Ananı!
<laughs>
Ananı, ananı, ananı. <laughs> Ya oğlum ben bu raid'de yatalak oldum amına koyayım ya. Vallahi git. Şahin yine taşıdın ha. Çaktırma da.
Olur olur.
Yatalak olduk amına koyayım. Hakikaten.
Bak burada iki yatak daha var. İsimleri bunların da farklı. O ne yapıyor?
Ya alıştık artık amına. Bence solo diyor triolar da solo diyor trio oynamıyorlar abi. <laughs> Neye sıkıştım ben? Teşekkür ederim.
Ama ben ateş ediyorum, sen ateşimin önüne geçiyorsun.
Doğru söylüyorsun. My bad. Oğlum çok kötü bir oynadım ya. Şeyin başlığı belli amına koyayım. Yatalak oldum. My bad.
Yatarak. <laughs> Yatarak Ali.
Yatalak Ali.
Sanırım bu ev bu kadar.
Evet. Evet beyler, nasıl bir raid oldu, nasıl şeyler oldu bilmiyorum ama Şahin Baba taşıdı yine sağ olsun. En azından raid'i çekebildim amına koyayım. <laughs> Kameraman görevli üstlendim.
<laughs>
İtemleri gördünüz. Sizi çok seviyorum. Yatalak olmamı affedersiniz. Bir dahaki raid'e toparlarız.